Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese mutlu pazarlar, iyi pazarlar. Nerede miyim? Yine doğadayım, ormandayım. Baden-Württemberg eyaletinin Göppingen kasabasındayım. Görüyorsunuz değil mi manzarayı? Müthiş. Yine doğa yürüyüşü yapıyorum. Doğada, ormanda yürüyüş yapıyorum. Yürümeyi seviyorum, spor seviyorum. Sağlıklı kalmak istediğim için bol yürüyüş yapmam lazım. Bisiklet kullanmam lazım. İşte bedava, bedava sağlık. Doğada yürüyüş yapmak bedava arkadaşlar. Bedava oksijen, bedava hava. Orman bedava. Yürümek bedava. Yani daha ne diyeyim. Her şey bedava görüyorsunuz. Sadece sizin yapacağınız yürüyüş ayakkabısı almak, aşortman, ondan sonra yürü. Almanya'da o kadar güzel imkanlar var ki görüyorsunuz her ormanlarda böyle yürüme yolları var. Bak yan taraf bisiklet yolu, asfalt. Burası patika bir yol. Ben patika yolda yürümeyi daha çok, çok tercih ediyorum. Çünkü daha sağlıklı. Toprak daha ayaklar için sağlıklı olduğu için ben genelde böyle patika yollarda yürüyorum. Ve de seviyorum patika yollarda yürümeyi. Sizlere de tavsiye ederim. Sizler de yürüyün patika yollarda, ormanlarda.
Nedense bizim insanlarımızda, tabi istisnalar hariç, pek spor yapan yok yani. İşte yürüyüşmüş, koşuymuş, yüzmeymiş, böyle doğa sporları olsun, bisiklet olsun pek yapan yok yani. Hallo.
Jetzt hätte ich mal vorbeifahren sehen.
Bu Almanlarda çok yaygın yani doğada yürüyüş yapmak, spor yapmak. İnsanlar çok seviyorlar yürüyüş yapmasını. Bizim insanlarımız da ye babam ye, ye babam ye. Otur babam otur, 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 otur kahve köşelerinde. Hele Türkiye'dekiler hiç. İstisnalar hariç tabii yapan yok mu? Var. Onlara sözüm yok. Sözüm yapmayanları yani. Ben çok kişi tanıyorum. Kahve köşelerinde oturuyorlar. Sporla hiç alakası yok. Yürüyüşle hiç alakası yok. Yani bilinç yaşamayla hiç alakası yok. Ben hep şunu derim. Sağlıklı yaşamak insanın kendi elinde olan bir şeydir. Yani her şeyi doktordan beklemeyeceksin. Kendi doktorun kendin olacaksın. Alman atasözü var. Kuş uçar, balık yüzer, insan yürür. İnsan yürür. Yürü kardeşim yürü, saatlerce yürü. Zararı gelmez, açılırsın. Yağ eritirsin, kasların güçlenir. Şekerin varsa düşer, tansiyon varsa düşer, kolesterolün varsa düşer. Yani biraz hareket, hareket, hareket çok önemli. Görüyor musunuz değil mi doğanın güzelliğini? Rabbim ne güzel yaratmış.
Bir de şuna değinmek istiyorum. Ben Türkiye'ye gidip geldiğim için Türkiye'de kalıyorum. Burada kalıyorum işte biraz. Türkiye'deki insanlarımız tabii içinden hariç, herkese demiyorum ama çoğunlukla genel toplum olarak doğayı korumuyoruz. Doğayı çok kirletiyoruz, çok. Doğaya çok zarar veriyoruz. Lütfen doğayı koruyalım. Şehirlerdeki parklarımızı, caddelerimizi koruyalım. Adamlar içiyor sigarayı, atıyor paketine sokağa, içiyor kolayı atıyor, fırlatıyor. Red Bull içiyor, atıyor. Ben çok gördüm yani bunu. Mahalle aralarında boş arsalar pislikten geçilmiyor. Yazık, çok üzülüyorum, çok. Görüyorsunuz Almanya'da her taraf tertemiz. Bunu insanlar kendi bilinçli oldukları için doğayı temiz tutuyorlar. Bizim insanlarımıza yok. Belediye temizlesin diyor. İşte bilmem şu temizlesin, bu temizlesin. Yok abi böyle bir şey ya. Önce sen görevini bir yap. Sen bir temiz ol, temiz tut. Çöpünü götür çöpe at. Ondan sonra devlet, belediye, çöpçü nesi gereğini yapar yani. Ama sen önce bir temiz ol, etrafını temiz tut. Doğaya karşı saygılı ol. Doğayı koru. Yani bu dünya bizim, bu ülkeler bizim. Biz temiz tutarsak temiz kalır ancak. Yoksa olmaz. Bundan 2 sene önce aracımla Türkiye'de Kayseri'ye gidiyorum. Giderken önümdeki kamyon, ben arkasına geliyorum. Önde kamyon içti suyunu, pet şişeyi aç camı fırlattı.
Tabii ben de arkasından dedim bu ne yapıyor ya? Nasıl yapıyor bunu ya, böyle bir şey ya? Nasıl yapar ya? Yani üzüldüm yani, kızdım. Neyse ileri gittim. Benzinci geldi. Orada dedim bir kahve içeyim, bir de ihtiyaç molası vereyim, su alayım falan dedim. Neyse girdim ödüyorum, dedim ki kasadakine. Dedim arkadaştım ya biraz önce dedim kamyonun önünde su içti, fırlattı cama dedim ya bu nasıl bir şey dedim ya. Yani zoruma gitti yani. Baktım orada iki kişi kahve içiyorlar. Dediler ki bana birisi bilmem ne yaptım, bir de küfürlü konuşuyor böyle, bilmem ne yaptım. Karayollarında çalışanlar bir sürü para alıyor. İşlerin adını temizlesinler. Aynen böyle diyor bana. Vay be dedim, şuna bak ya. Dedim ki tamam dedim kardeşim. Diyecek lafım yok dedim. Tamam. Yani düşünebiliyor musun? Böyle bir gerizekalı, böyle bir cevap olabilir mi ya? Sen boş boşuna kirlet doğayı. Yol kenarında kirlet. Ondan sonra temizlesin böyle şey, karayolları içileri. Bu nasıl bir mantık ya? Bu nasıl bir düşünce ya? Bu nasıl bir gerizekalılık ya arkadaşım ya? Ya bu ülke ne olacak böyle ya? Yol boylarına bir bakın. Ya bu benim çok dikkatimi çekiyor Türkiye'de. Yol boyları bütün arkadaş bira şişeleri, pet şişeleri, pislik poşetlerle dolu ya. Bira şişeleri ya. Zıkkımlanıyorsun iç, tamam iç. Bir şey demiyorum ama kardeşim o doğayı kirletme ya. Yol kenarlarını kirletme ya. Kirletme, senin hakkın yok orayı kirletmeye. Tamam zıkkımlan iç. Ona karışmıyorum. Ama doğayı kirletirsen, benim soluk aldığım, nefes aldığım ülkeyi, etrafımı kirletirsen ben karışırım ona. Çünkü ben de orada yaşıyorum. Yani biraz kendi elimizde yani ülkemizi temiz tutmak, çiçek gibi yapmak. Onun için birazcık temiz olalım, temiz tutalım arkadaşlar. Ondan sonra Ve bir de bu Türkiye'mizde çeşme başları, işte İç Anadolu'da çok çeşme var. Çeşme başına duruyorum, buz gibi suları var. Ne güzel yapmışlar o çeşmeleri, akıyor güzel. Yani hayır sahipleri yapmış. Ama o çeşmenin etrafı, arkası, arkadaşım pislikten, kokudan geçilmiyor ya. Çok üzücü ya. Çok üzücü bir şey ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya arkadaşım ya? Ya yapmayın etmeyin ya. Ya bu kadar zor mu ya? Yani içtiğim bir poşet şeyi, pet şeyi, işte bilmem ne şeylerini. İç koy arabana, ileride bir çöp geldi mi at oraya ya. Ya bu kadar zor mu ya? Ya bu kadar zor mu geliyor ya? Abicim ben bunlar yapanları gerizekalı diyorum, kızıyorum. Kim ne derse desin bana. Kızıyorum abicim. O ülke biz temiz tutarsa temiz kalır. Yoksa sen at belediye, karayolları temizin, böyle bir şey yok ya. Yetişemez ki, yetişemez. Olmaz arkadaşım, olmaz. Hatta piknik yerlerinde insanlar gidiyor piknik yapmaya. İşte cızbız falan neyse, semaver, çay falan şu bu. Ya tamam gitsin, karşı değilim ben onlara. Gitsin adam gibi medeni, doğayı kirletmeden, doğayı temiz tutaraktan yesin, içsin, güzel, tertemiz. Tertemiz bıraksın, çöpünü alsın, getirsin. Herhangi bir yere çöp bidonları var. Şimdi bütün köylerde bile artık çöp bidonları var. Oralara atsın. Ama diğer türlü o kirletenler zıkkım olsun abicim. Zıkkım olsun, zıkkım yesin. O istisna hariç diyorum bak. Yani kirletenlere diyorum ben. Sözüm onlara. Yanlış anlaşılmasın. Tamam arkadaşlar. Evet, bugün günlerden pazar. Şubat'ın 9'u. Yani ikinci ayın 9'u 2025 pazar günü.
Müthiş ya doğa, müthiş ya. Vallahi ben çok zevk alıyorum bu yürümekten, bu yürüyüşten. Hem rahatlatıyor, hem de beni dinç tutuyor böyle. Mükemmel oluyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Doğada kalın, sağlıklı kalın ve sporda kalın.